Geleneksel Motif Avrupa Türk Halk Dansları Yarışması'nın dördüncüsü yaklaşık 1000 kişinin katılımıyla yine büyük coşku içerisinde gerçekleşti. Wiesloch Palatin Kongress Hotel und Kulturzentrum'da 22 ekibin katılımıyla düzenlenen yarışma öncesinde Türkiye'den gelen Turizm ve Halk Bilimi Araştırma Derneği'nden 45 kişilik ekibin sergilediği 3 ayrı yöre oyunu ayakta alkışlandı. Türkiye'den gelen deneyimli ve profesyonel jüri üyelerinin karşısına çıkan 22 ekip sırasıyla bütün hünerlerini sergiledi. Yaklaşık 8 saat süren yarışma izleyenlere harika dakikalar yaşatırken her grubun sergilediği yöre oyunları taraflı tarafsız herkesten büyük alkış aldı. Yarışma sonunda gülen taraf Burdur yöresi oyunlarıyla Münih Alevi topluluğu oldu.
Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz? Coşku devam ediyor.
Tabii bizim için önemli olan çocuklarımızın buraya gelmesi. Hedef burası. Yani birincilik, ikincilik çok önemli değil. Bizim için çocukların doğru yolda olması. Bunu biz hedeflemiştik.
Önemli olan burada herkes birinciydi. Herkesi biz kucaklıyoruz. Herkes bizim kadar başarılıydı.
Her şeyden önce jürilerimizin hepsi Türkiye Halk Oyunları Federasyonu hakemleri. Son derece ciddi bir organizasyon yapıyoruz ve ciddi bu işi bilen insanlar tarafından denetlenince kalite ortaya çıkıyor. Birinci ortaya çıktı, kalite ortaya çıktı. İkinci de çok iyiydi, üçüncü gruplar da çok iyiydi. Hepsi çok iyiydi. Ama biz amacımıza ulaştık. Her şeyden önce profesyonel bir iş yaptık. Dördüncü yılı bitirdik. Başta bunda sizlerin sayesinde ATV olarak, Şükrü Doğru olarak bize her zaman destek oldunuz.
Fransa'dan, Avusturya'dan ekipler vardı Almanya dışında.
Evet.
Bugünü değerlendirebilir misiniz?
Evet. Şimdi bugün Avrupa'da yaşayan Türklerin bir kültür topluluğunu gördük burada. Çeşitli yörelerden, Türkiye'nin çeşitli yörelerinden dans toplulukları vardı. Ve Avrupa'nın çeşitli ülkelerinden sizin de ifade ettiğiniz gibi gruplar geldi. Gerçekten de son derece beklenen tabloydu. Güzel tabloydu ve çok çetin bir yarışma oldu.
Fransa'dan Şalet Okul Aile Birliği Antalya yöresi oyunlarıyla ikinci olurken, geçen yılın birincisi Türk Folklor Eğitim Merkezi ise Bitlis yöresi oyunlarıyla üçüncü oldu. Mannheim ve çevresindeki Alevilerin kültürlerini, gelenek ve göreneklerini yaşatmak için çalışmalar yapan Cemevi güzel bir kampanyaya imza attı. Cemevi uzun zamandır yokluğu hissedilen cenaze yıkama ve morg yerinin yapımı için bir tuğlada sen koy kampanyası düzenledi. Yaklaşık 150 kişinin katıldığı Mannheim Cemevi bahçesindeki temel atma töreninde kampanyaya katılanlar tuğlalarını bizzat kendileri koyarak isimlerini ölümsüzleştirmiş oldu.
Tamer Baklan, Ballıkaya ayrı.
Mannheim Cemevi yetkilileri kampanyaya destek veren herkese teşekkür ederek çevredeki bütün Müslümanların ihtiyaç duyduklarında buraya gelip kullanabileceklerini belirtti.
Burada biz insan ayrımı yapmıyoruz. Zaten Alevi söyleminde, Alevi ritüelinde ayrımcılık yoktur. Yani 72 millete aynı nazarda bakan bir millet. O bağlamda burası Müslüman yerdir tabii ki. Burada her Müslümanın cenazesi gelip yıkanır. Burada morka koyulabilir. Burada hiçbir ayrımcılık, hiçbir şey asla ve asla yoktur. Ama sadece Alevi cemevi dediğimiz için Alevilik kelimesinin orada geçtiği için, ama Alevilik de Müslümanlığın öz be özüdür. O bağlamda hiçbir sorun, hiçbir problem o konuda yoktur. Yani onları bütün insanlarımız, bütün Müslüman aleminin yeridir burası.
Bundan önceki yıllarda yılda 1-2 cenaze kaldırırken şimdi haftada, ayda 1, 2, 3, 4 cenaze kaldırmaktayız.
Hastaneler ve de mezarlıklardaki olunan yerlerin hizmetimizi, ihtiyacımızı gidermediğinden dolayı böyle bir mekana ihtiyaç duyulmuştur.
Almanya'nın en başarılı Türk iş adamlarından Baktat Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Baklan da Bir Tuğlada Sen Koy kampanyasına katılanlardandı. Baklan önce tuğlasını koydu, sonra da günle ilgili görüşlerini bizimle paylaştı.
Tabii bugün anlamlı bir gün aslında. Tüm İslam aleminin ne kadar Avrupa'da ve dışarıda olsa da dünyanın neresinde olursa olsun kendi örf adetlerimizi, kendi yani nasıl diyeyim doğuştan ölüşe kadar cenazemizi de tüm İslam usullere göre götürecek şekilde böyle bir yer yapılıyor bugün. Mannheim Alevi Kültür Merkezi olarak. Tabii hayırlı uğurlu olsun diyelim. Cenab-ı Allah buraya zaten herkesi buradan geçirecek de inşallah uzun ömürlü yaşatsın. Dünyadaki bütün muradına erdikten sonra buraya nasip etsin.
Almanya'nın Frankenthal kentinde hizmete giren Albay Organizasyon Barok Zal farklı konseptiyle müşterilerini ağırlıyor. 500 kişilik oturma kapasitesi olan salonda ayrıca yaz günleri için 200 kişilik teras da mevcut. Muhteşem bir de göl manzarası bulunan Albay Organizasyon Salonu'nda düğün, nişan, özel günler, konserler, seminerler, toplantılar ve birçok etkinliği gerçekleştirmek mümkün. Dursun Baylan ve Melih Alkaç isimli iki Türk girişimcinin hayata geçirdiği Albay Organizasyon Salonu'nun en önemli özelliklerinden biri yüksek ses sorununun yaşanmaması. Ayrıca salonun dört bir yanına kurulmuş LCD TV'lerle düğünü ya da organizeleri daha keyifli yaşamak mümkün.
İlk önce organize ve diğer organizatör arkadaşlarıma şunu söylemek istiyorum. Birimiz hepimiz, hepimiz birimiz diye düşünüyorum. Ve de burada insanlara, misafirlerimize gerçekten çok değişik bir atmosferde çok güzel bir ne bileyim yani görünümüyle güzel şeyler vereceğimize inanıyorum ve değişik bir şey olacak yani.
Değişik bir şey.
Tabii tabii, yani bir salon havasında değil de bir restoran havasında olacak.
Evet. Evet sevgili izleyiciler, biz burayı hem dolusunu gösterdik size hem boş halini gösterdik. Gerçekten temiz ve güzel bir yer, sakin bir yerde Frankenthal'de. Sizler de eğer bu tür organizeler yapacaksanız Albay Organize'ye ya da Melih Alkaç'a, Dursun Baylan'a mutlaka müracaat edin.
Avusturya'nın en büyük marketlerinden Erciyes Süpermarket, Avusturya Ekspresi'ni sunar.
Sevgili izleyiciler, bir Avrupa Ekspres programının Avusturya Ekspres bölümünden herkese merhabalar. Yepyeni konu ve konuklarla Avusturya Ekspres bölümü başlıyor.
Ankara yöresi şarkılarının sevilen yorumcusu Hasan Yılmaz, Avusturya Vorarlberglilerle buluşmaya hazırlanıyor.